Çok farklı takımlar olduğu ilginç eleştiriler gelecektir yorumcularımızdan diye tahmin ediyorum. Survivor Ekstra hashtag ile Twitter'dan e, sorularınızı da bekliyoruz. Genel bir değerlendirme alacağız Murat abicim. Ondan sonra da tek tek kıyaslamalara geçeceğiz zaten. Buyurun.
Sevgili Furkan Dede, kaptanlar bu gece belli oldu. Ve kaptanlar belli olurken de hop oturup hop kalktık. Yani inanılmaz bir heyecan. O takımların seçilişi sırasındaki adrenalin gerçekten çok güzel oldu. Yani Acun Ilıcalı yine on ikiden vurdu ve inanılmaz bir strateji yaparak böyle bir olayı bize izletti bu gece. Seyircilere izletti. Çok zevk alarak izledik ve heyecanlandık. Kaptanlar belli oldu. Şimdi baktığım zaman Sercan kırmızı takım ve Sercan bana göre yarı duygusal davrandı.
Evet.
Mavi takım Cemalcan ise tamamen duygusal.
Tamamen.
Yani Sercan yarı duygusal, Cemalcan tamamen duygusal. Neden? Şimdi kırmızı takımı seçerken Sercan yarı duygusal davranarak Elif ve Yunus Emre'yi tercih etti. Cemalcan ise tam duygusal olarak davranarak Nisa, Yasin ve Ardahan'ı tercih etti. Sercan, Berkan ve Barış'ı duygusal olarak almadı. O ikisini kuvvet olarak aldı. Mavi takımda ise Cemalcan tamamen duygusal davranırken sona Evrim kalırken Evrim'i de artık duygusallık dışında güç olarak da düşündüğümü düşünmedi onu bilmiyorum ama mecburen aldı. Yani takımlar bu şekilde oluştu. Takım...
Şey de sorayım abicim sana. Şimdi tabii kaptanlık seçimi yarışları da kıran kırana geçti.
Evet, evet.
Orada Sercan'ın ve Cemalcan'ın kaptan olmasıyla ilgili onlarla ilgili neler söylemek istersin?
Yani ikisi de sonuna kadar hak etti. Hani derler ya alnının terinle kazandı.
Hı hı.
İkisi de kaptanlığı sonuna kadar hak ederek aldılar ve seçim yapma hakkını kazandılar.
O ilk oyundaki ilk oyundaki ben sana dördü sayayım abi istersen.
Evet.
Barış, Cemalcan, Yunus Emre, Sercan.
Evet.
Biliyorsun oyunda ilk önce ilk dört belirlendi. Sonra dörtler arasında eşleşmeler oldu.
Evet.
Yunus Emre ile Cemalcan eşleşti. Sercan'la Barış eşleşti. O dörtlü de Cemalcan'la Sercan öne çıktı. Yunus Emre ile Barış ikisi de beş sıfır mağlup oldular biliyorsun. Yani Cemalcan beş sıfır Yunus Emre'yi yendi. Sercan da Barış'ı beş sıfır yendi.
Yani şu için demin de söyledim yani alınların terinle kaptan oldular. Gerçekten beş sıfır yani final oyunlarında beş sıfır kazanmak her yiğidin harcı değildir. Bu yüzden de Sercan da inanılmaz bir performans, Cemalcan da inanılmaz bir performans. Yani hani kaptanlık pazı bantı vardır ya, kaptanlık pazı bantını dediler ki biz hak ettik kardeşim, gururla takıyoruz dediler. İkisi de çünkü beşer sıfır yenmek, öbür tarafta bir tarafta Yunus Emre, bir tarafta Barış, değil mi?
Barış.
Yani Yunus Emre ile Barış da şu ana kadar performanslarıyla Survivor'a büyük katkıda bulunmuş iki tane as. Bu iki ası da sen eğer beş sıfır yeniyorsan finalde, bu yüzden de ikisi de bana göre kaptanlığı sonuna kadar hak etmiş demektir.
Buyurun Semih.
<clears throat> Bir taraf çok profesyonelce hamleler yaptı. Bir taraf ise son derece amatör ruhla hareket etti. İki takım da bu şekilde kuruldu. Bu bir tercihtir. Ee, tercihlere tabii ki saygı.
Tanıtımda biliyorsun Yunus Emre Terminatörler, Vantilatörler diye takımları ayırdı.
Bir benzetme yaptı. Ee, yani arkadaşlarımıza vantilatör demek istemiyorum ama e, kırmızı takımın terminatör olduğu aşikar.
Katılır mısın?
Onu söyleyebilirim. E, mavi takım kırmızı takıma göre çok e, zayıf kaldı. Zaten genel e, başarı tablosunda da bu belli. Cemalcan çok duygusal davranarak e, böyle bir takım kurdu. Ama görüyoruz ki burada beni üzen nokta şu. Gönüllüler takımının yarışmanın başındaki bu performans düşüklüğü ve otorite eksikliğinden dolayı almış olduğu hezimetleri, mağlubiyetlerden hiç ders çıkarmamışlar ki yönetim bile müdahale ederek Barış ve Berkan e, getirildi takıma. Ama yine aynı şekilde takımlar bu sefer e, kurulma şansı onlara verildi. Onlar ne dediler ki biz bu yarışmanın en iyi iki yarışmacısını istemiyoruz dediler. Bunu Cemalcan söyledi. Cemalcan çünkü çok duygusal bir arkadaşımız. Sistemde e, performans olarak bir yarışma koydu. Kazananlar kaptan olacak dedi. Cemalcan bireysel olarak çok başarılı olabilir ama maalesef ki o karar mekanizmasında Cemalcan'ın biraz bu e, kaptanlık e, pazu bandı Cemal'e ağır geldi diye düşünüyorum. Bu benim bakış açım çünkü ben her zaman her şeye profesyonelce bakan bir adamım. Bana ters geldi. Kimileri de diyecek ki arkadaşlarını topladı. Olabilir. Bu da bir bakış açısı. Arkadaşlarını topladı. Arkadaşlarıyla yenilmek de bir tercih olabilir. Biz bu, buraya böyle birlikte geldik, böyle devam edeceğiz. Bu da bir tercihtir. Belki de yenilmeyecekler. Bunu bilmiyoruz. Ama sonuçta kağıt üzerinde olan gerçekler var. dört ayın verileri var. Bu verilere göre Barış sona bırakılacak bir adam değil. Barış orada dururken Yasin Ardahan tercih edilecek yarışmacılar değil. Bunu dürüst olarak söylememiz gerekiyor ve detaylıca birazdan analiz edeceğiz.
Açıklayacağız. Evet Sema.
Ee, en çok heyecanlandığım oyunlardan.
Çok güzelsiniz bugün. Allah nazarlardan saklasın.
Teşekkür ederim. Çok heyecanlandım. Ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Yani bu yarışma gerçekten keşke her yıl olabilseydi. Çok zevk verdi ve izleyen herkesten de aldığım mesajlarda da ya inanılmaz zevkli saniyelere bakmak, kızların yarışması, kim olacak, kim düşecek, kim ilk dörde girecek falan çok güzeldi gerçekten. Hakikaten e, çok güzel düşünülmüş. E, şimdi takımlara gelince e, o kadar garip bir şey ki hep Cemalcan'dan bahsediyoruz.
Ya Cemalcan bakın olaya nasıl bakmış, karşısına Berkan'ı aldı. Sercan zaten karşısında, Barış karşısında, Emre karşısında. Çocuk demiyor ki ben en güçleri aldım, oyun verir miyim, performansım, istatistikliğim, bilmem ne şu bu. Hiçbir şey düşünmüyor. Ne kadar enteresan. Bu kadar düşünmeyen bir insan daha görmedim ben. Başkası ne der? Atıyorum Sercan'ın karşısına ben Berkan'ı alayım da Berkan'la Sercan'ı kapıştırayım. Ben onunla yarışayım şimdi. Ben olsam Ardahan'la yarışmak isterim. Ben olsam Yasin'le yarışmak isterim. Hani baktığın zaman ben şampiyon olacağım, performansımla ezeceğim. Asla böyle bir kailesi yok. Üstüne üstlük beş sıfır Barış'ı yenmiş. Sercan beş sıfır işte hani şu anda bugünkü oyunda eze eze şampiyonluğa gide- gidebilecek bir durumu var böyle giderse. Yani bu performansı, bu hızı, bu atışı hakikaten çok güzeldi. Ve bunları hiç hesaplamaması, hiç böyle detaylara düşmemesi, sadece sevdiklerini takıma alması çok enteresan geldi. Doğru mu yaptı? Bence yapmadı. Evet, bazı insanlar gönülleriyle, bazı insanlar başka türlü düşünür. O gönlüyle iş yaptı. Sadece işte Nisa'yı vermeyeyim ki bence Nisa Sercanların takıma gitseydi çok mutsuz olacaktı ve başarılı olmayacaktı. İstemeyecekti. Cem- Cemal'den ayırdığın an Nisa'yı bitirirdik biz. Ona da izin vermedi. Nisa'yı tekrar kurtarmış oldu. Onunla ilgili anlaşma yaptıklarını söylediler zaten. Yani kesin anlaşma onunla ilgili. <laughs> Anlaşma olduğunu söyledi. Yani bakıyorum bence kırmızı takım gerçekten iyi bir takım. Cemal'in takımına bakıyorum. Ee, nasıl diyeyim, gönül bağlarıyla, iman gücüyle devam eden <laughs> takımlar vardır ya. Acaba o sinerjiyle, enerjiyle falan yaparız diye mi inanıyorlar? Çünkü Sercan çok iyi, Berkan da çok iyi, Barış da çok iyi, Emre de çok iyi. Yani nasıl oynanılabilir, hangisini ezecekler bilemiyorum. Şu anda sadece Cemalcan farkını gösterdi onlara karşı. E şu anda işte hadi Nisa'yla Elif'i eşleştirdiler diyelim. E, Evrim erkeklere karşı alması lazım. Ardahan'la Yasin'in Sercan'dan, Berkan'dan, Barış'tan oyun alması lazım. İşlerin rengi değişti. Bence ikinci bu oyun oynandığında böyle olmaz.
Peki hemen o zaman yönetmenimiz Yalkın Rüzgar'dan L E D ekrana takımları vermesini isteyelim. Ve yılların yorumcusu.
Kalk, kalkmadan kalkmadan çünkü kalktığımız zaman kişileri karşılaştıracağız. Ama ben genel bir şey söylemek istiyorum kalkmadan önce.
Ha tabii. Tabii tabii tabii.
Şimdi bir kere e, Yunus Emre'nin lafı var. Terminatörle vantilatör diyor değil mi?
Evet.
Ben vantilatör lafını kesinlikle kale bile almıyorum. Onlara Vikingler diyor. Eğer terminatörlerle vantilatörler diyorsa Yunus Emre, terminatörlerin karşısında Vikingler olacak.
Yani öyle yabana atılacak bir takım değil Cemalcan'ın takımı. Cemalcan'ın takımı duygusallık tabii ki ön planda ama baktığın zaman takımsal olarak bana göre diğer takımdan daha önde. Takımsal olarak diyorum bak. Tek tek güç olarak tabii ki güçlü o takım. Ama baktığın zaman takımsal olmak tek tek güçlü olmaktan daha önemlidir. Bir takım ruhu olacak.
Manevi birlik diyorsun.
Tabii Cemalcan diyoruz ya duygusal davrandı. Bana göre Cemalcan duygusal davranırken çok da güzel yaptı. Benim favorim Cemalcan. Cemalcan'ın takımı.
Öyle diyorsun.
Neden dersen çünkü Cemalcan'ın takımında hiçbir zaman olay çıkmaz. Cemalcan'ın takımında huzur olur. Cemalcan'ın takımında takımsallık ön plana çıkar. Öbür takımda agresif tipler bir araya geldi. Bunu unutmayın. Ve bugüne kadar hep birbirleriyle tartışan, birbirleriyle kavga eden bir ekip var orada. Bu ekibin ne an ne yapacağı belli olmaz. Bakma sen orada hani beraber olduk, bize bir şey olmaz. Onlar tabii ki La Fontaine'den masallar. Daha önce anlaşamıyordunuz da on saniyede mi anlaşacağınıza karar verdiniz? Bu yüzden o takımda çok problem çıkacak.
Sayın Furkan Dede.
Bak bunu göz ardı etmeyin.
Sayın Furkan Dede, Murat abi bence çok yanlış düşünceler içerisinde.
Neyse ben yanlış düşünüyorsam sen kendi fikrini söyle ya.
Murat abi söylüyorum zaten, kendi fikrimi söyleyeceğim.
Kendi fikrini söyle abi, benim yanlış düşünmem.
Sen konuştuğun için ben senin konuştuğun üzerine yorum yapıyorum.
Tamam sen kendi fikrini söyle abi.
Murat abi kendi fikrimi söylüyorum.
Bana girme ya. He söyle.
Senin düşüncelerinin yanlış olduğuna inanıyorum.
Ben de inanmıyorum.
Tamam, olabilir. <laughs> Neden derseniz açıklamamı yapıyorum.
Sen sabaha kadar yanlış da ben inanmadıktan sonra bir problem yok.
Neden derseniz arkadaşlarımızı çok kavgacı ilan etti. Ama biz dört aydır Survivor izliyoruz. Sanki her gün didişiyorlarmış gibi bir imaj yaratmayalım.
Her gün didiştiler.
Burada bir haftalık takım bunlar. Bir yıl birlikte kol kola e, bir ömür değişecek, revize olacak.
Önümüzdeki hafta revize olacak.
Hiçbir şey olmaz.
Bir ömür bu takım böyle gitmeyecek.
Bir yedisinde neyse yetmişinde de odur.
O yüzden o yüzden ben hiçbir kavga olacağını düşünmüyorum.
İnsanların karakteri değişmez. Heh, boş ver.
Doğrusu hiçbir kavga olmayacak.
Sen düşünmüyor olabilirsin.
Çünkü daha önceki kavgalar genelde nereden çıktı?
Ben düşünüyorum.
Eşleşmelerden çıktı. Şimdi kadın erkek bile artık parkura çıkacak. beşe beş takımlar. beşe beş olduğu için herkes oynayacak. Açıkta kalan olmayacak.
Ya çok ilginç bir şey daha söyleyeyim mi size?
Açıkta kalan olmayacağı için burada bir tartışma çıkmayacak. Zaten bir hafta herkes çıkarı uğruna takımının kazanması için parkura çıkacak. Yani burada kavgacılar diyerek e, o takımı ben yabana atamam. Sercan Yıldırım bugün Dozer lakabını almıştır.